F K yüzlere geldi. Yarın bir gün buralarda da yani gübre fabrikaları ile alakalı yarın bir gün bir açılış haberi olursa o zaman artık fiyatın son noktaya geldiği zamana denk geliriz. Yani deriz ki burada fiyatlama bitiyor. Ee, acaba madenin değerlemesini mi yapacak? Onu mu katacaklar kar olarak bilmiyorum ama dolar bazlı hala yirmi dört dolara kadar hedefi var.
yirmi dört dolar.
Yani bu da T L bazında ne yapıyor? Yaklaşık olarak şöyle baktığımız zaman dört yüz elli liralara tekabül ediyor. Yani böyle bir e, potansiyeli mevcut. Çünkü burada bu şirketin artık adının değişmesi lazım. Yani gübre fabrikalarındansa altın fabrikalarını falan olarak değiştirmesi lazım. Bu adam gübreyi fiyatlamıyor, altını fiyatlıyor. Tamamen altın faaliyetini fiyatlıyor. E, dört yüz ellilere kadar gidebilir yani bu hisse. Ama ondan sonra da hani al sat yapmayı bırakmak lazım. Çünkü bir anda aynı Sasa gibi, Hektaş gibi yıkılabilir.